Türkmen çocuklara hayvan sevgisi nasıl aşılanır konusunu işleyecek. Tabii ki sorularımız olacak sevgili Özlem Türkmen'e.
Evet.
Nasılsınız bugün? İlk önce onu sorayım.
İyiyim, teşekkürler. Yine bir besleme sonrası buradayım.
Değil mi? Beslemeden geliyorsunuz yine.
Evet, aynen öyle. Yine programdan sonra beslemeye devam tabii ki.
Dün özel bir konuğumuz vardı.
Evet, Seyhan.
Seyhan Belediye'mizin sevgili maskotu Seyhan aramızdaydı.
Evet,
Bugün bir konuğumuz daha var.
evet.
Sevgili Rüzgar. Rüzgar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Bakıyorum köpekle aran çok iyi.
Evet.
Evet, peki.
Çocuklarla alakalı bir programımız olduğu için Rüzgar da bizlere eşlik etmek istedi.
Evet. O zaman hemen soralım.
Hı hı.
Hayvan sevgisi çocuklara nasıl aşılanabilir?
Şöyle, tüm canlılar aslında bir bütünün parçalarıyız ve hepimiz bu doğayı oluşturuyoruz ve bu dünyayı paylaşıyoruz. Bunun bilincini öncelikle çocuklara aşılamamız gerekiyor. Bunun için de ilk yapılması gereken ebeveynlere büyük iş düşüyor. Eğer ki çocuklarınız hayvanları sevmek istiyorsa bunlara mutlaka mutlaka izin verilmesi gerekiyor. Veya bir evcil hayvan alarak ev içerisine onunla birlikte vakit geçirmesini sağlamamız gerekiyor. Yani aslında ebeveynlere iş düşüyor burada.
Evet, ben dün de bahsettiğim gibi bir evde ilk önce çocuklar bir can sahibi olmak istiyor.
Hı hı. Evet.
Çok büyük ikna kabiliyetleri olan çocuklarımız anne ve babasını ikna edip evde bir can sahibi olabiliyorlar.
Evet.
Rüzgar, senin kuşların mı var? Öyle mi duymuştum?
Evet, iki tane kuşlarım var. Birisi boncuk, birisi maviş.
Sen kuş bakıyorsun, ne güzel.
Evet.
Peki, tabii ki ebeveynlerin en çok korktuğu şey
Tüy problemi.
tüylerinin boğaza kaçması, ağza kaçması.
Hı hı. Evet.
Bu konuda neler yapılmalı?
Yani zaten bizim en çok karşılaştığımız problemlerden biri bu. Yani daha doğrusu en çok sorulan sorulardan biri bu. Şimdi kedi veya köpek tüyünden hani korktuklarına dair söylüyorlar ve bununla alakalı bizler de çalışma yaptık zaten. Fakat bu sadece kedi veya köpek tüyünden kaynaklanan bir durum değil. Hani onu başta belirtmek istiyorum. Bizim yediğimiz yeşilliklerden veya bir veteriner hekim kontrolünde kesilmeyen etleri tükettiğimizde de bu parazitler oluşuyor bizde. Yani bu sadece kedinin veya köpeğin tüyünden oluşan bir kist hastalığı değildir. Evcil hayvanlarımıza bulaşan paraziter hastalıklar parazit yumurtalarının ağız yoluyla alınmasından kaynaklanıyor. Bunun için de düzenli olarak veteriner hekim kontrolünde parazit aşılarının yapılması gerekiyor. Yani yoksa bir kedi köpeğin tüyünden kist oluşmaz.
Yani anladığım kadarıyla Tüylü canımıza yapılan aşı hem insanı koruyor hem de
Evet. Kendisinin parazit atmasını sağlıyor. Ha, evet, aynen öyle.
kendisini parazit atmasını sağlıyor. Dışarıda yaşayan maalesef binlerce canımız var, binlerce hayvanımız var.
Evet,
Çoğumuz aslında görmezden geliyoruz ama birçoğumuz artık son zamanlarda da gördüğüm kadarıyla artık dışarıda yaşayan canlarımızın kıymetini, önemini biliyorlar.
evet,
Onlarla bir arada yaşamayı öğrenebiliyoruz sanırım.
evet,
Herkes elinden geldiğince yardımda bulunuyor. İşte hiç değilse kapısının önüne bir kap su koyuyor veya besleme mamaları var. Çok ucuz rakamlara, çok küçük rakamlara satılan besleme mamaları var.
evet.
Onlardan hiç değilse artık kapıların önlerine, çok mutlu oluyorum bunları görünce. Böylece hayvan sevgisinin önemini az çok çocuklarımız öğrenmiş oluyor. Siz veteriner olarak hayvan sevgisinin öneminden nasıl bahsedersiniz bizlere?
Şimdi hayvan sevgisi özellikle çocuklar üzerinde müthiş bir duyguya sahip olmalarını sağlıyor. İşte çocuklarımızın sosyalleşmesini, empati kurmasını, sevginin karşılıklı olduğunu gösteriyor. Sorumluluk almasını sağlıyor. Daha bilinçli bir birey olarak yetişmesini sağlıyor aslında. Mesela en çok gelen sorulardan biri de şu oluyor. İşte çocuklarımız hayvan sevmek istiyor ama biz korkuyoruz. Anne babalardan geliyor bu. Bazen çocuklar kendiliğinden, aileden de görmeden bir hayvan sevgisi oluyor içinde. Hani böyle durumlarda yine anne ve babaların çocuklarına destek olması gerekiyor. Yani mesela bir balık alarak eve, küçük bir akvaryum içerisinde önce balıkla bu olaya başlayıp daha sonrasında sokaktaki hayvanlarımızı da işte mama vererek, su vererek onların daha iyi bir şekilde yetişmelerini sağlayabilir yine aileler. Çocukların sosyalleşmesi özellikle bu konuda çok önemli oluyor. Evcil hayvanlarla büyüyen çocuklar daha merhametli oluyor, daha bilinçli yetişiyor, sorumluluk almış oluyorlar ve kendilerini daha az yalnız hissediyorlar. Yani bir canlının sorumluluğunu almak çocukların kendilerine olan özgüvenini arttırıyor böylelikle. Ve karar verebilme yetilerini de geliştirmiş oluyor.
Dünkü programdan aklımda kalan şu, salgın hastalık sürecindeyiz.
Evet.
Evinde kedi veya köpek besleyen insanların bağışıklığı daha güçlü olduğu için hastalıktan korunma oranı daha da arttığı beraber bunu konuşmuştuk.
Evet. Hı hı. Evet.
Sanırım bu süreçte yine bir can sahiplenmek hiç değilse D vitamini kadar önemli diyeyim ya da ne bileyim.
<laughs>
Onların bağışıklıkları çok kuvvetli olduğu için bizim de bağışıklığımızı kuvvetlendiriyorlar. <coughs> Tabii Dışarıdan insan uzaktan severim diye bir şey var. Ben hayvanları çok severim ama uzaktan severim.
Evet,
Dokunamam.
evet,
İşte sevemem ama çok severim. Varlıkları bile yetiyor diyen insanlar da tanıyorum. Ama onları bağrına basan insanları da tanıyorum. Hayvan korkusu tabii büyük bir fobi.
evet.
Özellikle çocuklarda küçük yaşta başlıyor ama bu fobi nasıl yenilebilir? Bu hayvan korkusu nasıl yenilebilir?
Şimdi çocuklar eğer ki bir kedi, köpek, kuş sevmek istiyorsa ailelerin buna izin vermesi gerekiyor. Ya da çocukların herhangi bir hayvan sevgisi henüz oluşmamışsa zaten 3 yaşından sonra başlıyor aslında. Çocuklar öncesinde hayvanlar oyuncak olarak görüyorlar, bilmiyorlar bir canlı olduğunu. Bunu 3 yaşından sonra anlamaya başlıyorlar. İlk yapılması gereken aktiviteler yapmak. Mesela ata binmek, barınakları ziyaret etmek, kuşları beslemek. Bu şekilde aileler çocuklarına yavaş yavaş bu sevgiyi aşılayabilirler. Yani bunu yenebilirler. Sonrasında da tabii ki yine az önce de söylediğim gibi bir evcil hayvan edinmek ve o sorumluluğu çocuğun yaşına göre o sorumluluğu vererek kontrol altında tutarak büyümelerini sağlamak birlikte. Bu şekilde iyi sonuçlar elde edilir.
Peki, benim bugün soracaklarım bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mı sevgili Özlem Türkmen?
Şimdi şöyle, bazen aileler, anne veya baba hayvan ayrımcılığı yapabiliyor farkına varmadan. Bunu çocuklarının yanında yapmamaları gerekiyor. İşte kurbağadan korkarım, böcekten korkarım, işte nefret ediyorum gibi cümleler kullandıkları zaman bu çocuklarda iyi bir izlenim bırakmıyor. Başta ailelerin buna dikkat etmesi gerekiyor. Mesela içerisinde hayvan hikayeleri olan kitaplar okuyabilirler çocuklarına, masallar anlatabilirler. Bu şekilde hayvan sevgisini aşılayabilirler. Dediğim gibi birlikte besleme yapabilirler, sokak hayvanlarını doyurabilirler. İşte bir kap su bile vermeleri o çocukları mutlu eder. Her gün gidip aynı yerde besleme yapmak isteyen çocuklar var. Bunun örnekleri var etrafımızda. Harçlığını biriktirerek hayvanların beslemesini sağlayan çocuklarımız var. Bunları duyunca tabii ki çok mutlu oluyoruz. Böyle evlatlar yetiştirdiğimiz zaman hem daha bilinçli hem daha sorumluluk sahibi olan çocuklarımız oluyor. Hem daha merhametli ve empati kurabilen çocuklarımız oluyor. Çünkü çocuklar sevginin karşılığını hayvanlardan alabiliyorlar. Onlar da doğayı onlarla paylaşmayı öğreniyorlar ve bu bilinçle yetişiyorlar. Bunlar da tabii ki güzel örnekler.
Hayatı, doğayı, yaşadığımız çevreyi Onlarla birlikte paylaşıyoruz. Tabii insan dünyadaki en büyük, en üst ırk, en üst varlık.
Evet.
Ama paylaştığımız bir çevre var, paylaştığımız bir tabiat var. Onları yok sayamayız.
Kesinlikle.
Yapamıyorsak da hiç değilse zarar vermeyelim. Yani sevmeyebilirsiniz.
Aynen öyle.
Umurunuzda bile olmayabilir ama hiç değilse zarar vermeyelim diye bir şey söyleyelim.
Hı hı. Evet.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani şöyle,
Çünkü sizi biliyorum. Siz mesleğiniz dışında da aynı zamanda bir hayvanseversiniz. Çok iyi bir hayvanseversiniz.
evet,
Buraya da gelirken yine pandemi kaynaklı kısıtlamalardan dolayı dışarıda gönüllü besleme yapıyorsunuz.
evet,
Tabii ki sizin için daha önemli bu konu.
evet.
İlk önce mesleğin içerisinde olduğunuz için önemli.
Aynen öyle. Şöyle bir şey var. Hayvanlar satılamaz, atılamaz ve oyuncak değillerdir. Hepimiz bunun bilincinde olmamız gerekiyor. En çok yine karşılaştığımız durumlardan biri de işte birbirlerine hediye olarak bir canlı hediye ediliyor. İki kişi sevgili, sevgililer gününde kedi veya köpek hediye ediyor. Sonrasında bir ayrılık oluyor ve o hayvanlar ortada kalıyor. Bunun gibi yani bir sürü böyle kötü örnekler de var. Hani bir dün de bahsetmiştik. Eğer ki bir evcil hayvan edinmek istiyorsanız, evlat edinmek istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle önce kendinize hazır hissetmeniz gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Seyhan Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü Veteriner Sağlık Personelimiz sevgili Özlem Türkmen, çocuklara hayvan sevgisi nasıl aşılanır isimli konuyla bugün de bizlerle birlikteydi. Gece gündüz demeden, durdurak bilmeden çalışan Seyhan Belediyesi Başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığında hizmetlerine devam ediyor. Programımız bugün de devam ediyor. Saat 15'te Tahsin Yücel'den Anadolu Masalları isimli programı izleyeceksiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek, buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.